Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e ve yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçen gün arkadaşlar en hızlı santraforları, yani hücum oyuncularını yapmıştık. Bugün de arkadaşlar orta sahaları yapacağız. İşte sağ, sol orta saha, sağ orta saha, merkez orta saha, merkezi ofansif, bu tür oyuncuların en hızlarını derledim. Bu tür serinin devamını istiyorsanız ve F C Mobile istiyorsanız arkadaşlar videoların devamı için lütfen abone olun. Çünkü izleyen kullanıcıların yüzde doksan ikisi hala abone değil, lütfen abi. Vallahi çok fazla. Hani böyle yüzde altmış yetmiş olsa yine gam yemeyeceğim de yüzde doksan üstü çok sıkıntı. Abi şimdi şöyle bir şey var. Orta sahalarda çok hızlı adamlar var, bir de çok ucuza var ya. Tabi şimdi bu neden kaynaklı? İşte S L O, S Y O oynayan yok fazla. O yüzden kaynaklı ama bu dizilişi oynuyorsanız yaşadınız. Yani direkt örnek vereceksem mesela Olisa. Olisa'nın kartını abi yüz on üç milyona yüz dörtlük alabiliyorsun yani. Mağazada yok şu anda. Genel olarak alabiliyorsun. Şimdi ben genel olarak gideyim. Genel olarak en alttan başlayalım, en yükseğe doğru gidelim. Maksimum fiyatımız iki yüz milyon, en düşük genimiz doksan dokuz. Böyle belirledik. Yani şu anda bence yüz yüz bir gen arası oyuncular bedava gibi bir şey. Ee, şimdi başlayalım. İlk isim arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu. doksan dokuzluk sol orta saha kartı, yüz sekiz hızı var, yüz ikide driblingi var. Şutu biraz kötü ama gider asistini yapar gelir. Böyle bir topçu. Duran Villa var. Yüzgenlik S L O. Aynı şekilde geni de artmış arkadaşlar. doksan dokuzdu büyük ihtimal ya da doksan sekizde olabilir. Bu oyun kartların genleri artıyordu biliyorsunuz ki. Takımı maç kazandıkça. yüz sekiz hızı var. yüz beş driblingi var arkadaşlar. Pası da seksen dokuz. Güzel. yirmi milyon. Bak yirmi milyon ha. yüz bir, yüzlük adam yirmi milyon. Mağazada şöyle bir baktığımda altmış iki milyona yüz dört genlik kartı var ya. Yani sol ortası oynuyorsan elli sekiz milyona ya yüz dört gen. Yani şu an sudan ucuz. Vatavi var arkadaşlar. Bu da sağ orta saha kartı. Aynı şekilde genin kartı arttırılmış. Takım büyük ihtimal maç kazandı Leicester City. yüz sekiz hız, yüz dört dribbling var arkadaşlar. Şutu da aslında çok iyi. Sağ kanat, işte sağ orta saha ve sol ayaklı çok severim. Tam ters. Hani gider plaselerle golünü atar. Eğer ki seviyorsanız alabilirsiniz yirmi milyona. Buna da bir bakalım. Yani seksen bir milyona alınabilirsiniz yüz dört genlik kartı. Sol orta sahamız Mitoma var arkadaşlar. Mitoma'nın da yüz yedi hızı var. yüz altı driblingi var. Pası da doksan beş. Pası çok iyi. Sol orta saha ve sağ ayaklı, yani ters ayaklı çok güzel. Bir diğer isim Olisa arkadaşlar. Olisa'ya baktığımızda yirmi beş milyona yüz genlik sağ orta saha. Bunun da hızı yüz üç. Driblingi bunun fazla. Bir de pası çok fazla. Bir de diğerlerine göre şutu çok fazla. Yani hız yüz üç olmasına rağmen şut, pas ve dribbling fazla arkadaşlar. O yüzden aslında alınabilir bir adam. Ee, bir de sağ ayak, sol ayaklı sağda oynuyor, tam terse gider, ortalarında açar, plaselerinde atar. Alınabilir bir oyuncu yirmi beş milyona. Caicedo var arkadaşlar, sağ orta saha. yüz bir, yüz on bir hızı var. yüz bir gen. Aman yüz gen, yüz on bir hızı var. yüz sekiz dribbling var. Çok hızlı bir adam. Bayağı hızlı. Aynı şekilde ters ayak oynuyor. Alınabilir.
S L O'da arkadaşlar Nusa var. Aynı şekilde bu kartın da gen arttırılmış yüz gendi. Takım kazandığı için yüz bir gen olmuş. yüz dokuz hızı var. yüz altı dribbling, doksan iki de pas. Aynı şekilde sol tarafta oynuyor. Sağ ayaklı, yani ters ayak alınabilir bu oyuncu. Due var arkadaşlar. Sol orta sahada aynı şekilde <laughs> gen arttırılmış kart. yüz sekiz hız var. yüz altıda dribbling var. Solda oynuyor aynı şekilde ters ayak. Bunu da söyleyelim. Gelelim Ballon d'Or paketlerimizden merkez ofansif orta sahaya. Brolin var arkadaşlar. Brolin'in hız yüzü var. Böyle olmadı. Hız yüzü var. yüz beş dribbling var. Bunun şutu güzel. O yüzden de ekledim bir nevi. Hani hem hızlı hem şutu. En düşük hızımız yüz bu arada. yüzün altına koymadım diye hatırlıyorum. Eşeri var. Aynı şekilde merkez orta saha. yüz yedi hız, yüz yedi dribbling aslında alınabilir ama bence mesela hız, bunun şutu düşük. Yani bunu alacağına bunu al daha mantıklı. Hem daha ucuz. Bir diğer isim sol orta sahamızdan Savinho var arkadaşlar. Yıl dönümü kartı. Savinho'nun da aynı şekilde yüz on bir hızı var. yüz altı dribbling var. Abi basılmadan yüz on bir hız. Hızlanma yüz on üç. Bunu aldığında bastığında ne olur biliyor musun? Bir de adamın yaşı yirmi. Allah çıktık. Çok özür dilerim. Son iki oyuncumuz kalmış zaten. Onlara da bir gelelim. Son Tamam dur ha. Son iki oyuncu. seksen dokuz milyona Paul Futre. Bu çok kişiye de çıkmıştı. yüz on üç hız, yüz on üç dribbling. Abi sen neyse. Tabi sol ayakta bu, bir de sol orta saha oynuyor. O biraz kötü, ters ayak değil ama şuna bak, dribling'e bak, top sürmüyor yüz on yedi, hızlanma yüz on beş. Bunu bir de bassan ne olur bu biliyor musun sen? Yani şöyle bir şu an alabiliyoruz mu? Yani iki yüz milyonun var. yüz on üç milyona yüz dörtlüğünü alabiliyorsun. iki yüz milyonun varsa da yüz altılığı alıyorsun abi. yüz altılık. Son isim yüz yetmiş iki milyona en çok, en pahalı, pardon en çok ne? En pahalı adam. yüz iki genlik sol orta saha Ziborto. Oho, bazı da uçmuş bayağı. Yani bunu alacağını Futura'yı al. Bunun yüz sekiz hızı var. yüz on dribbling var. Dribbling fazla, top sürmesi yüz on üç. Hızı da yüz dokuz. Yani Zibirto'yu yine dönermiş olduk ama bence yani Zibirto'yu alacağını git bunu al. Ve bir de yüz yetmiş iki milyonu bu adamı vereceğine gel buradan yüz kırk beş milyon bu adamı ver, yüz beş genliğini anlatabildim. Böyle arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşmek üzere.